Yüzüme bir maske aldım. Yüzümdeki maskeyi ıslattım. İçeri girdim. Aşağı doğru eğildim. Hafif bir oksijen alma yeri oluşturdum kendime. İlk kata girdim. Çocuk sesleri geliyordu. Yanıma iki çocuk aldım. Çocukların ailesini de arkamdan flash tutarak beni takip edin dedim. 2,5 dakika, 3,5 dakika ben o dumanın içinde kaldım. Dışarı çıktığımda aileyi direkt ambulansa, görevlere teslim ettim. Sonra içeri tekrar gidip bakacaktım. Çünkü daha sesler geliyordu ilk kattan. Girip bakacaktım. Tam girdim dedim. Benim başım dönmeye başladı. Fenalaştım. Dışarı çıktım. Dışarı attım kendimi. Şu yan binaya geçtim. Biraz soluklanayım dedim. Orada ben fenalaştım. Dumandan zehirlendim. Arkadaşım gelmese, beni öyle fark etmese belki ben şu an burada yaşıyor olmayacaktım. Beni sırtına aldı, ambulansa taşıdı. Bugün benim yanıma yatırdıkları bir adam vardı. Adam 12. katta. Yanan köşe pencerede şu an. Sana 20 dakika kazandıracağım dedim. İtfaiye geliyor dedim. Çarşaf, ıslat kapının altına. Üstüne, kenarlarına. İçeri aşağıdan bağırıyoruz. Hiçbir şekilde duman içeri girmesin dedim. En fazla sana 20 dakika kazandırabilirim dedim. Adam dediğimi yaptı. Bugün hastanede bana ne dedi biliyor musunuz? Ben yaşıyorsam bu canı sana borçluyum dedi.